9 kilometrelik Meis'e ben işte 50 bin kilometre, 60 bin kilometre mavi vatanımdan parça vereceğim. Bunu hayal bile edemezler ve edilemez. Hiçbir Türk hükümeti ve Türk devleti böyle bir şeye de zaten izin vermez.
Diğer taraftan efendim bir Meis Adası var. Bunun için 40 bin kilometre karelik bir yetki alanı isteniyor. Ya bunun akılla, mantıkla, yani hukukla izahı var mı?
Doğu Akdeniz'de ileride Yunanistan'da sorun çıkacaksa üzülerek söylüyorum, Meis bunun çıbanın başıdır. Onu bilin yani.
Türkiye'ye 1950 metre mesafede. Bizim harp okulundaki öğrencilerimin yüzme standartı 2000 metre. Dolayısıyla öğrencilerin yüzebileceği mesafede.
Kafanızın karıştığını biliyoruz. Videomuzu sonuna kadar dikkatlice dinlediğinizde dönen tezgahı da gayet net bir şekilde anlayacaksınız. Yunanistan'ın en önemli basın kuruluşlarından olan Pentapostagma gazetesi ağızlarındaki baklayı çıkardılar. Amerika ile yaptıkları planda Rusları ve en önemlisi Türkleri kovacağız diyor. Yazının devamına baktığımızda Türkler Ruslarla yakın ilişki içerisine girdiği için Ukrayna'dan Rusları, Anadolu'dan da Türkleri kovacağız. Bunu yaparken de Amerika ve Avrupalı müttefiklerimizle birlikte yapacağız diyor. Ve ardından Tüm Amiral Cem Gürdeniz'i hedefe oturtan bir haber daha yapıyor ve bunu başlıklarına taşıyor. Türkiye'nin Adalar Denizi'nde ve Akdeniz'de Cem Gürdeniz'in belirttiğine göre Yunanistan'ın Türkiye'den Sevil haritası ile çaldığı tamı tamına 200 bin kilometre kare deniz suyundan bahsediyor ve bundan dolayı Cem Gürdeniz'in durdurulması gereken bir amiral olduğunu söylüyor. Buraya kadarı Pentapostagma'nın yaptığı haberdi. Bir diğer Yunan basın kuruluşu olan Directus ise şu gördüğünüz haberi yapıyor ve hiç çekinmeden bu sözleri söylüyor. Erdoğan, Cem Gürdeniz'i yeniden hapise yollayacağı için Yunanlılar olarak çok mutluyuz diyor. Çünkü Tüm Amiral Cem Gürdeniz onlara göre yeniden hapise girerse mutlu oluyorlar. Hatta Cihat Yaycı Paşa'nın da başına benzer bir olay gelirse bir o kadar daha mutlu olacaklar. Ne acıdır ki Yunan medyası tek yumruk olmuş. Türkiye'nin amirallerine yumruk üstüne yumruk atmaya çalışırken koskoca Türk medyasından bir tane kanal bile bunu gündeme getirip de ne oluyor arkadaş demediler. Türk milletine Yunanistan'ın bu büyük düşmanlığını göstermediler. Burada aklımıza hemen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihe geçen şu sözü geldi. Türk milletine taarruz eden düşman önce Türk subayını aşağılamak ister. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bildiğiniz gibi adına bildiri diye koyulan bir belgenin yayınlanması ve Tümamiral Cem Gürdeniz'in de altında imzası bulunması sebebiyle bütün Türk milletinde ters bir algı oluştu. Bu gayet normaldir. Nitekim o dönem biz de hazırladığımız bir videoda üzüntülerimizi dile getirmiştik ve sonuç ne olursa olsun herhangi bir vesayet girişimine karşı sonuna kadar devletimizin yanında yer aldığımızı belirtmiştik. Ancak bu olaydan uzun bir zaman sonra Sayın Gürdeniz'le yaptığımız bir telefon görüşmesinde olayın çok çok farklı bir tarafa evrildiğini bize anlattı. Öncelikle şunu belirtelim. Bildiğiniz gibi Cem Gürdeniz Paşa kumpas davalarıyla haksız ve hukuksuz yere 4 yıl gibi bir zaman cezaevinde yattıktan sonra 15 Temmuz sonrası operasyonlarla Atlantik ötesi saldırının failleri de belli olmuştu. Peki bu kumpas davası ile Cem Gürdeniz'i ve yanında Özden Örnek, Cem Çakmak gibi Türk Deniz Kuvvetleri'nde hayati önem taşıyan bu kişiler neden hedefe alınmıştı? Hatta bugün en son Yüksek Askeri Şura'da Deniz Kuvvetleri Komutanı olan Ercüment Tatlıoğlu da zamanında yine aynı kumpas davalarıyla hedef alınmıştı ve isimlerine leke sürülmeye çalışılmıştı. Peki sebep neydi? Türkiye'de daha kimse Mavi Vatan kelimesinin adını bile bilmezken Sayın Cem Gürdeniz, Sayın Cihat Yaycı bu konuları ortaya atmıştı. O yıllarda Amerika Akdeniz'de yaptırdığı araştırmalar sonucunda büyük bir servetin Akdeniz'in altında yattığını itiraf etmişti. Ama emperyalizmin tekerine çomak sokan Cem Gürdeniz, Deniz Kuvvetleri'nde Plan ve Prensipler Dairesi Başkanlığı'nda görevliyken apar topar kumpas davalarıyla tutuklandı. Çünkü Cem Gürdeniz'in Cihat Yaycı'nın tezine göre şu anda gördüğünüz harita uygulanmaya kalkıldığı anda Akdeniz'deki bütün servetin sahibi Türkiye olacaktı. Umarız neden Cem Gürdeniz'in apar topar kumpas davalarıyla içeriye alındığını anlatabilmişizdir. Sayın Gürdeniz cezaevinden çıktıktan sonra emekliye ayrılıyor. Yine boş durmuyor. Ben 60 yaşına geldim, denizin kenarında bir villada oturayım, bacaklarımı uzatayım, kim ne yaparsa yapsın, zaten 4 senemi yemişler diyebilirdi. Çünkü normal bir insan böyle yapabilirdi. Ama bu amirallerin ikisi de böyle bir şey yapmadı. Bir taraftan Cihat Yaycı Paşa, Cumhurbaşkanımızın arkasına geçerek Mavi Vatanı bütün Türkiye'ye anlatmak gerektir dedi. Diğer taraftan Sayın Gürdeniz 2019 senesinin Mayıs ayında uçağa binip Amerika'ya gidip Amerika'nın en önemli siyasilerinin, denizcilerinin ve basın kuruluşlarının bir araya toplandığı Turkish Heritage Organization'da bir konferans vererek
Before Montreux Convention was signed, Atatürk was alive. Greece in 1931 extended the airspace from 3 nautical miles to 10 nautical miles because of the Mussolini threat.
Amerikalıların yüzüne Türkiye'nin mavi vatanını haykırdı. Ve o konferansta en önemli söylenen söz bizim için şu olmuştu. Burnumuzun dibindeki şu adalara bir bakın. Siz olsanız böyle bir tabloyu kabul eder miydiniz? Bunun dünyada bir örneği var mı?
Diye haykırmasıydı. Bu sadece Amerika'daki konferans kısmıydı. Ardından Kıbrıs'a gidip orada da yaşayan Türkleri uyandırmak maksadıyla bir konferans orada da düzenleyip bu gerçekleri haykırmıştı. Daha bunun gibi sayısız konferanslar düzenleyerek Türkiye'nin mavi vatanını dünyaya duyurdu. Az evvel de dedik ya, zaten emekli olmuşsunuz. Bir sahil kasabasında tatil yapmak varken, denizin tadını çıkartmak varken ne işim var ki ben böyle işlerle uğraşıyorum demedi. Daha mavi vatanın ne olduğunu doğru düzgün kimse bilmezken 2019'un Temmuz ayında biz Sayın Cem Gürdeniz ile iletişime geçerek bu konuyu anlatmak istediğimizi belirtmiştik. O da bizi kırmayıp evine kadar davet etti ve hepinizin bildiği bu röportajı gerçekleştirdik. Röportajda kendisi şunu demişti. Ben siyaset üstü bir insanım. Siyasetle hiçbir zaman işim olmaz. Ben haksız yere 4 yıl içeride yattım. Değil 4 yıl, 30 yılda yatsam devletime karşı gelmem. Bana bazen yandaş bile dedikleri oluyor. Umurumda bile değil. Ben doğruları söylemeye devam edeceğim. Türkiye'nin bir mavi vatanı var. Eğer bu mavi vatan gençlere anlatılmazsa, Türk milletine denizlerimiz anlatılmazsa Amerika yarın buraya gelecek.
An honorary Greek, not only today, but every day.
Such a pleasure.
Joe Bidenopoulos.
Bidenakis.
Bidenakis.
It's probably better. Mitsotakis Bidenakis. I think that's
I think you're right. I think that's a good one.
Eğer mavi vatanınıza sahip çıkmazsanız Anadolu'yu kaybederiz. İşte o gün yaptığımız o röportajı birçok izleyenlerimiz hatırlıyordur. Video kısa sürede 4,5 milyon izleyiciye ulaştı. Sosyal medya ağları dahil olmak üzere 13 milyon izleyiciyi geçtiğini yaptığımız analizlerde gördük. Sonuca gelecek olursak bunları size niye anlattık? Aslında niye anlattığımızın sebebi belli. Özellikle Yunan basını ve Yunanistan, Mavi Vatan'ın mimarlarına karşı Cumhurbaşkanı'nı da kışkırtarak bu amirallerin çeşitli şekillerde devre dışı kalmasını ve susturulmasını istiyorlar. İnanın pervasızca saldırıyorlar. O derece ki kendi sitelerinin altına yazan Rum takipçilerinin hakaretlere varan yorumlarını okuyunca biz artık buna dayanamadık ve zorumuza gittiği için gündeme getirmek istedik. Bu konuda takdiri siz değerli izleyenlerimize bırakıyoruz. Yunan medyası Mavi Vatan'ın mimarı yeniden hapise girebilir. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz derken biz ne yapmamız gerekiyorsa onu yaptık. Aynı şey Cihat Yaycı'nın başına gelse ona karşı da aynı şekil bir video hazırlardık. Çünkü bu insanlar özel insanlar ve her zaman düşmanın hedefindeki insanlar. Sadece biz bu görüntüleri yayınladık diye binlerce tehdit mesajları aldık. Neden Mavi Vatan'ı anlatıp Türk milletini uyandırdık diye. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın da Mavi Vatan konusundaki hassasiyetini çok iyi biliyoruz. Yunan medyasının bu sevinç çığlıklarından haberinin olmadığını düşünüyoruz. Nitekim değerli gazeteci büyüğümüz Sayın Ardan Zentürk de bizimle aynı fikirde. Bu olaya Sayın Cumhurbaşkanımızın sessiz kalmayacağını ve Yunan basınının Yunanistan'ın daha fazla sevinç çığlıkları atmasına izin vermeyeceğini düşünüyoruz. Çünkü bu bütün milletimizin ve Mavi Vatan'ın bir meselesidir. Biz paşamızdan bugün itibariyle rica ettik.
Özellikle son dönem Yunanistan ile yaşanan bu gerilimleri ve daha birçok konuyu kendisiyle kısa bir zaman sonra sizler için tekrar konuşup röportaj yapacağımızın sözünü aldık. Başta Cem Gürdeniz Paşa'mız, Cihat Yaycı Paşa'mız Türkiye'nin sembolik isimleridir. Verdikleri bu emeklerinin karşılığında Mavi Vatan kavramı artık bir devlet politikası haline dönüştü. Ve artık bu olaydan kimse bir geri adım dahi atamaz. İşte bu olguyu borçlu olduğumuz insanların korunması gereken kişiler olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı merak ediyoruz. Videomuzun sonunda elimizde kalan o güne ait ve Mavi Vatan hakkında kimse detaylarını bilmezken yaptığımız röportajın bir kısmını sizlere yayınlıyoruz. Dikkatli dinlediğinizde bugünkü yaşadığımız olaylarla ne kadar örtüştüğünü görebilirsiniz. Yüce Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin diyoruz.
İsrail devleti Akdeniz'de iyi kullanıyor. Bugün İsrail Doğu Akdeniz'de değil de Yeni Zelanda'da olsaydı Doğu Akdeniz'deki işler bu kadar karışık olmazdı. Yani veya bugün Amerikan halkına sorulsa, görüyorum ki bu konuyu en iyi algılayanlar gençler. Ve bundan çok ama çok mutluyum. Çünkü Mavi Vatan 1000 yıllık bir uyanış. Öyle kolay bir uyanış değil. Yani Türk halkı eskiden tabii ki devletin bir jeopolitik refleksi vardı. Ama şimdi görüyorum ki Mavi Vatan konsepti üzerinden halkta da muazzam bir uyanış var. Sadece bir deniz yetki alanı tarif eden bir alan olarak düşünmeyin bunu. Türkiye'nin denizcileşmesi, Türkiye'nin denizlere geri dönmesi olarak düşünelim. Dolayısıyla o şeyde, konferansta, panelde gazetecilere, onların ünlü düşünce kuruluşlarına haritalar üzerinden Mavi Vatanımızı, bu konseptin neleri dikte ettiğini örneklerini anlattım ve Yunanistan ve Kıbrıs'ın Doğu Akdeniz'de bizden kabaca çalmaya çalıştı. Ve bizim kabul etmediğimiz 150 bin kilometre karelik alanı gösterdim. Bunun olmayacağını onların kendi deniz alanlarından örnekler vererek anlattım. Mesela Teksas Körfezi'ni Küba ile ilişkisini Meis'le Doğu Akdeniz ilişkisine benzeterek gösterdim. Siz bunu kabul eder misiniz dedim. Edemeyiz dedi. O zaman neyi tartışıyoruz? Yani 9 kilometrelik Meis'e ben 1500 kilometrelik Anadolu sahiline karşılık kalkacağım. İşte 50 bin kilometre, 60 bin kilometre mavi vatanımdan parça vereceğim. Bunu hayal bile edemezler. Ve edilemez. Hiçbir Türk hükümeti ve Türk devleti böyle bir şeye de zaten izin vermez. Yani bu konuda zaten Uluslararası Adalet Divanı veya Permanent Court of Arbitration dediğimiz Birleşmiş Milletler'e bağlı hakemlik mahkemesine gidilse de zaten vermezler. Çünkü ada yanlış tarafta.
Onların bütün paniği zaten o. Meis. Doğu Akdeniz'de ileride Yunanistan'da sorun çıkacaksa üzülerek söylüyorum. İnşallah bu silahlı çatışmaya dönüşmez. Meis bunun çıbanın başıdır. Onu bilin yani.
Diğer taraftan efendim bir Meis adası var. Bunun için 40 bin kilometre karelik bir yetki alanı isteniyor. Ya bunun akılla, mantıkla, yani hukukla izahı var mı? Türkiye'ye 1950 metre mesafede. Bizim harp okulundaki öğrencilerimin yüzme standartı 2000 metre. <laughs> Dolayısıyla öğrencilerin yüzebileceği mesafede.